Değerli misafirler, sevgili konuklar, pek kıymetli hukukçular. Mal rejimi hukukunda, mal rejimleri hukukunda güncel meseleler 2025 adlı programımıza hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü etkinliğimizde iki oturum halinde düzenleyeceğiz etkinliğimizi ve ilk oturumda kıymetli hocam Profesör Doktor Şükran Şıpka aile konutunun sağ kalan eşe özgülenmesi başlıklı tebliğiyle, kıymetli hocam Profesör Doktor Zafer Zeytin eşlerden yalnız birinin kişisel kullanımına yarayan eşya başlıklı tebliğiyle, yine kıymetli hocam Profesör Doktor Faruk Acar değer artış payı alacağı başlıklı tebliğiyle ve kıymetli üstadım, meslek büyüğüm Avukat Doktor Gönül Akyasan Birsen de katılma alacağının azaltılması ve kaldırılması uygulaması başlıklı tebliğiyle bizlerle birlikte olacaklar. Değerli hocam Profesör Doktor Şükran Şıpka, buyurunuz hocam, iyi eğitimler.
Şimdi malumunuz 240. madde yasal mal rejimi içinde düzenlenmiş olan bir hukuki işte madde diyeyim, ifade edemedim. Ama bunu şöyle ifade ediyoruz biz. Bu madde 240'a dayalı talep ancak ve ancak yasal mal rejiminin tasfiyesi davası içinde ele alınabilir. Bunun için ayrı bir dava açılmaması gerekiyor. Bunun da neden olduğunu biraz sonra zaten maddenin içinden de çıkan koşulları gördüğümüzde anlayacağız.
Bakıyorsunuz hakim olan ilkelerimiz var. Nedir? Her eş malları yönetme, yararlanma üzerinde tasarruf etme hakkına sahiptir. Bu mal rejiminin temelinde yatan ilkelerden bir tanesi. Kanundaki istisnai halleri bir kenara koyarsak, işte aile konutu veya paylı mülkiyete ilişkin özel düzenlemeler veya işte bir tasarruf sınırlaması elinde alınmış bir karara ilişkin bir mahkeme kararı yoksa kişi ister kişisel mal olsun, ister edinmiş mal olsun istediği gibi tasarruf edebilir üzerinde. Bir tasfiye rejimidir. Bunun anlamı şu, aslında mal rejimini hissetmiyorsunuz. Ne zamana kadar? Ta ki işte mal rejiminin tasfiyesinin gerekli olduğu hallerden biri karşınıza çıkıncaya kadar. Onun dışında bütün mal varlıklarının yapısı gereği ya kişisel ya da edinmiş mal olarak özgülenmesi gerekiyor. Yani arada herhangi bir mal varlığı kalmıyor. Ya bunu kişisel mala koyuyorsunuz ya da edinmiş mala ki ilerleyebilelim.
Benim bugün burada anlatacağım konu Türk Medeni Kanunu'nun 236. maddesinin ikinci fıkrasında düzenlenmiş olan eşin artık değerdeki payının mahkeme kararıyla hakkaniyete uygun şekilde azaltılması ve kaldırılmasına ilişkin uygulama. Başlarken şunu ifade etmek istiyorum. Zina ve hayata kast boşanma sebeplerinin maalesef uygulamada çok fazla karşımıza çıkmaması sebebiyle, yani bir evlilik birliğinin sarsılması, boşanması, boşanma sebebi gibi uygulamada çok fazla Yargıtay kararına bu konuya ilişkin rastlayamıyoruz. Dolayısıyla ben yaptığım taramalarda edindiğim bütün Yargıtay kararlarını sunumuma eklemeye çalıştım, aynı olanlar dışında.
Değer artış payı alacağının türleri olarak Medeni Kanun 227. maddesindeki hüküm bazlı bir değerlendirme yapıldığında 4 tip değer artış payı alacağından söz etmek imkanı var. Eşlerin birbirlerine karşı yapmış olduğu bu katkılar her iki eşin mal varlığı grupları arasında cereyan edebileceği için şöyle bir kategori yapılabilir. Kişisel maldan diğer eşin kişisel malına katkı, bir eşin kişisel malından diğer eşin edinmiş malına katkı, edinmiş maldan diğer eşin edinmiş malına katkı, edinmiş malından bir eş diğerinin kişisel malına katkı yapmış olması mümkündür.
Protokoldeki hükümlerden dönülebilir mi? Anlaşmalı boşanma protokolündeki hükümlerden diğer maddelerde olduğu gibi mal rejimi tasfiyesi ile ilgili de tabii ki dönülebilir. Ne zamana kadar? Kesin hüküm kararı alıncaya kadar anlaşmalı boşanma. Boşanma kararı verildi, istinaf edildi, edilmedi pardon. İstinaf süresi içerisinde ben vazgeçtim denilmesi yeterli. Bu takdirde mal rejimi tasfiyesinden de vazgeçilmiş sayılıyor. Dava ya çekişmeli boşanma davasına dönerek devam ediliyor ya da bu dosya orada bırakılıp yeni davalar açılabiliyor.
Konumuz eşler arasında yapılan devirler, yani bir eşe ait olup diğer eşe devredilen mal varlıkları. Şimdi eşlerden birine ait mal varlığının diğer eşe tapuda bağış edinme sebebiyle devredilmesi halinde sorunumuz olmayacağını düşünüyoruz şimdilik. Gerçi ben bu sunumu hazırlarken şimdi eğitimlerde hep böyle anlatıyoruz. Zaten tapuda bir eş diğerine bağış olarak yapıyorsa bağış iradesi net, açık, duraksamaya yer vermeyecek şekilde ortadadır diye anlatıyoruz. Ama sunumu hazırlarken şuna takıldım doğrusu. Sonrasında Ömer Bey ya da sizler de fikrinizi söylersiniz. Nasıl ki tapuda satış olduğu zaman tarafların iradesini tartışıyorsak, birazdan açıklayacağım iradeyi nasıl tartışıyoruz, nelere bakıyoruz. Acaba bağış edinme sebebi olduğunda da yine irade tartışılabilir mi? Bir soru işareti koyalım diyorum ben.
Benim anlatacağım madde 229'un ikinci hükmü. Bizim burada inceleyeceğimiz husus 229'a 2. Yani birinci madde zaten oldukça net. Evlilik birliği sona ermeden bir yıl önceki karşılıksız kazandırmalar konusunda zaten çok bir ihtilaf yok. Ama bilhassa uzun süren evliliklerde bir eşin mal rejiminin devamı süresince diğer eşin katılma alacağını azaltma kastıyla yaptığı devirler dediğimiz takdirde bu oldukça tartışma götüren bir madde. Yani çok net bir madde, çok açık bir madde, lafzi anlamda okuduğumuzda bir tartışma yaratacak bir durum görünmüyor ama burada katılma alacağını azaltma kastı nedir? Bunu nasıl ispat ederiz? Bahse konu devirlerden kastedilen nedir? Hangi işlemler devirdir gibi doktrinde oldukça tartışma götüren bir alan olduğunu söyleyebilirim.